Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sen de selamını ver Kazımcan.
Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı günler.
Evet arkadaşlar, biz bugün neredeyiz? Biz bugün kendi evimizdeyiz. Şu şekilde size de göstereyim. Işık açısı biraz değişecek ama bu şekilde kendi evimize gelmiştik. Size de bir göstereyim, çekim yapayım dedim. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız biz şükür elhamdülillah iyiyiz. Bugün size kendi evimizden biraz açılış yapalım, bir açıklama yapalım, bir konuşma yapalım dedik. Bugün evimize doğru geldik, hem de bir kontrol edelim dedik. Şu şekilde sizlere de çekim yapayım benim güzel mutfağımdan. Evet arkadaşlar, birkaç kişi sormuşmuş işte Fatoş, biz senin Aksaray'daki hayatını merak ediyoruz, işte Aksaray'daki evini falan merak ediyoruz diyor. Arkadaşlar burası benim Aksaray'daki evim. Şu şekilde mis gibi bırakıp gitmiştim. Güzel evim. Şöyle göstereyim. Dolabımız, yemek masamız. Şurada da şu şekilde salonumuz var arkadaşlar. Burayı da göstereyim size, lambasını açayım. Burası da benim salonum. Yiğitan'ı da buraya uyuttum, koydum. Öyle işte vallahi duygu dolu anlar arkadaşlar. Ah o güzel mutfağım benim. Aşırı derecede çok özledim yani evimi. Arkadaşlar serçeyi altın kafese koymuşlar da yuvam da yuvam demiş. Öyle bir laf var ya, tam olarak hatırlayamadım, bilemedim ama gerçekten dört dörtlük olsan da istediğin kadar mutlu ol. Yani ye iç gez toz ama her şeyin en güzeli kendi evin. O kadar çok özlemiştim ki evimi, kokusunu. Benim güzel evim. Yiğitan da uyandı galiba, ona bakayım bir. Kazımcan baksana Yiğitan'a. Hah, yok uyanmamış. Şöyle evimin balkonundan da çekim yapayım size mis gibi. <gasps> Allah'ım ya Rabbim, o kadar çok özlemişim ki Allah'ım. İnanamıyorum ya, mis gibi. Her yer yemyeşil. Kazımcan nasıl güzel gözüküyor baksana.
Çok güzel yeşermiş hatun.
Her yer çok güzel olmuş cidden arkadaşlar.
Bizim mahalle köy gibi zaten. Ya. Baksana hatunum sakin, sessiz, yeşillik.
Bizim mahalle çok çok güzeldi aşkım var ya burası. Allah'ım her şeyin hayırlısını nasip etsin bakalım. Şu şekilde durdurayım videoyu, içeride devam ettireyim. Kazımcan ne hissediyorsun? Kendi evimizden video çekiyoruz bugün.
Özlemişsin, bayağı özlemişsin hatunum. Ya insanın kendi evi gibi olmuyor.
Aynen öyle. İnsan gerçekten arkadaşlar ne kadar dediğim gibi iyi olursan ol, mutlu olursan ol ama kendi evi gibisi olmuyor. O kadar çok özlemişsin ki evimi anlatamam yani. Allah'ım gerçekten kimseyi evinden, yuvasından, yurdundan ayırmasın. Bugün Aksaray'a doğru gelmiştik dedik bir de evimize uğrayalım. Evimizi kontrol edelim.
Bir de arkadaşlar soranlar oluyor. İşte ne yaptınız? İşte Aksaray'daki eviniz duruyor mu? İşte oraya geri dönecek misiniz? Temelli köyde mi kalacaksınız diye. Aksaray'daki evimize dönmeyi düşünmüyoruz ama köyde de ev bulamadık. Öyle de bir şey var.
Ya şu an hiçbir şey belli değil daha.
Şu an gerçekten daha hiçbir şey belli değil arkadaşlar. Buradaki evimiz ama burada duruyor yani. Allah nasip ederse inşallah her şeyin hayırlısı olsun diyelim. Her şey işte arkadaşlar ameliyata bağlı. Ameliyattan sonra ne olacak? Toparlanabileceğim mi hemen? Ondan sonra köyde ev bulabileceğiz mi? Orası var. Burada mesela ev sahibimizin çıkardığı ufak tefek sıkıntılar var. Onlar nasıl olacak? Onları bilmiyorum yani. Öyle işte. Hiçbir şey daha belli değil. Öyle değil mi?
Yani bakalım nasip. Yani biraz zaman geçsin. Yani evimiz çok şükür olduğu gibi duruyor burada. Zarar yok, ziyan yok ama koltuğumda televizyonumu çok özlemişsin.
<laughs> Kazımcan'ın meşhur koltuğu ve televizyon arkadaşlar. En çok özlediği şey.
Çok özlemişsin ama çok.
Şöyle göstereyim televizyonumuzu falan da.
Ünitem de çok güzel duruyor ama.
Televizyonun tenini. <laughs> Kazımcan kendi yapmıştı arkadaşlar onu kendi elinin emeğiyle.
Ben yaptım diyor ya. Muhteşem tablomuzu da göster.
Evet arkadaşlar şu şekilde Kazımcan bunu kendi yapmıştı emeğiyle. Diyor televizyonumu çok özlemişim. Televizyonumu temi diyor. <laughs> Koltuğumu çok özlemişim diyor.
Çok çok fazlasıyla hem de.
Şöyle size de çekim yapayım. Bu da arkadaşlar en güzel köşe tablomuz.
Alttaki de benim koltuğum.
Alttaki de Kazımcan'ın koltuğu. <laughs> Kazımcan'ın özlediği meşhur koltuğu. Şu şekilde koridor falan da çekeyim. Kazımcan orayı da göstereyim.
Aa, taraf odalar bayağı.
Evet aşkım oralar hep toparlanacak zaten, düzenlenecek. Allah nasip ederse inşallah. Geri evimize dönmek nasip olursa tertemiz buraları temizleriz, düzenleriz.
İnşallah, inşallah.
Burası kaldığımız odamız. Yiğitan'ın beşiği falan orada, dolabı orada. Böyle ayarlamıştık, koymuştuk arkadaşlar. Her yer tertemiz. Şu şekilde dolabımız falan, vestiyerimiz. Kazımcan'ın en çok özlediği köşe. Yemek masası. Özlemişsin mi burayı Kazımcan?
Çok, çok hem de hayatım. Yani ben burada, çayım orada. Yani insan özlüyor, illa ki özlüyor evini. Olsun, vardır bunda da hayır hayatım.
Aynen öyle. Yine de evimi görünce bir değişik hissettim kendimi.
Şurada da bir şeyler atıştırmıştık. Bulaşıkları buraya çevirdim arkadaşlar. Bu da Yiğitan'ın hediyesi. Hediye gelmişti onu. Bunu giderken götürelim bari. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi ve söylediğim gibi buradaki evimiz olduğu gibi öylece duruyor yani. Hiç bozmadık. Düzenimiz hala aynı yani. Yani yiyecek içecek malzemelerimiz de var.
Sadece
Her şeyimiz burada yani. Sadece kendimiz oradayız. Hani temelli orada olup olmayacağımız daha kesin değil. Öyle bir şey yani belli değil. Tam olarak kesin orada değiliz. Burada da değiliz. İşte diyorum hani zamana bıraktık. Her şeyin hayırlısı. Ama yani soranlar için, merak edenler için de söyleyeyim. Buradaki evimiz böylece duruyor.
düzenimizi bozmadık hala.
Düzenimizi bozmadık hala. Ay, heves heves bunları gidip aldıydım. Mis gibi yağdanlığım, baharatlığım. Şu şekilde en sevdiğim bardak dolabım. Buraya hepsini dizmiştim arkadaşlar bardaklarımı. Şu şekilde kullanacağım tabaklarımı alelacele köye giderken bunları böyle düzensiz bir şekilde bıraktım gittim. Geldikten sonra diyordum hani eğer ameliyat falan olursam geldikten sonra tertemiz temizlerim diyordum. Şu şekilde bunu da yeni almıştım. Daha kullanmak için nasip olmadı. Allah'ım inşallah kullanmayı da nasip eder. Şu şekilde size de göstereyim. Bunu da buraya koymuştum. En sevdiğim bardak bölümüm. <laughs> Şöyle. Buradakiler neydi? Ve tabaklarım. Muhteşem bu şekilde düzenim. Şu pembe tabakta Emoş ablamın tabağıydı. Onu da hala vermedik. Onu da bari bir ara götürelim Kazımcan ya da geldiklerinde alsınlar. Burası da şöyle fincan dolabım arkadaşlar. Fincanlarımı hep buraya kaldırdıydım şöyle tertemiz. Bir kısım da fincanlarımı masanın üstünde. Şöyle. Şuradakileri de şöyle. Burada da normal günlük kullandığım çay bardakları falan vardı. Değil mi? Buralar hep aslında düzen yapılacak. Düzensiz bir şekilde göstermeyi de pek düşünmüyordum ama yine de gelmişken size de böyle bir çekim yapayım dedim. Ben bu fincanların yarısını nereye koydum ki? Ha, diğer dolaba kaldırdıydım. Tamam. Anlat bakalım Kazımcan duygu ve düşüncelerini.
Ben de anlatayım patron. Hemen insanın içi gidiyor böyle evine geldikçe.
Evet.
Bu şekilde nasıl olacak bilmiyorum.
Nasip değil mi? Biraz böyle zamana bırakacak hatunum. Hele senin şu ameliyatını falan bir halledelim. Tekrar düzenimizi kuralım. Yani buradaki düzenimiz çok şükür duruyor yerinde. Yani yarın gelsek burada da yaşamaya devam edecek yine.
Aynen öyle. Her şeyin hayırlısı arkadaşlar.
Yani bir bakalım belki kışa kadar durur. Kışın dönerik buraya geri.
Bilmiyorum.
11-12. aya kadar orada durur. Ben Nevşehir'de çalışırım yine. Kışın döner gelirik buraya.
Bakacağız aşkım bir tanem ne olursa.
Nasip. Bakalım hatunum.
Her şeyin hayırlısı dediğimiz gibi. Ama arkadaşlar gerçekten tekrar söylüyorum, o kadar çok özlemiştik ki evimizi anlatamam yani. Gelir gelmez burada bir şeyler atıştırdık. İçecek falan içtik işte. Oturduk öyle masamıza. Konuşuyoruz, düşünüyoruz bakalım ne olacak böyle. Hayırlısı bakalım ama Kazımcan'ın da dediği gibi buradaki düzenimiz de zaten aynı duruyor. Her şey yerli yerinde. İlk önce ameliyat işini falan çözelim. Hastanede gittim. Doktorlar daha kesin bir şey söylemiyorlar. Ayın altısında tekrardan gel tahlil falan yapalım dedi. Ayın altısında işte tekrardan gideceğim hastaneye. Tahlil falan yapacaklar. Orada kısmet olursa ayın 8'inde Mayıs ayın değil mi?
Hı hı. Mayıs'a gibi.
Mayıs'ın 8'inde ameliyat olacağım dedi. Ama ters bir durum olursa ameliyat da olmayabilir. İnşallah ters bir durumda olmaz. Şimdilik hani yememe içmeme de dikkat etmiyorum. Hiç yalan söylemeyeyim. Diyet ilk geldiğim zamanlar doktorun dediğine çok uydum, yaptım. Bu aralar ama bayağı boşladım. Yemek falan yiyorum ama çok şükür bir ağrı olmuyor. Umarım inşallah iltihap geçmiştir.
İnşallah. İnşallah hatunum. Yani intihap da olsa ağrı yapar herhalde.
Yapar galiba, bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada ışık açısı çok kötü. Telefonun kamerasından dolayı sıkıntı oldu. Benim telefonumun şarjı bitti. Kazımcan'ın telefonunda görüntü kalitesi mi iyi değil, yoksa ışığı böyle soluk mu gösteriyor? O yüzden böyle oldu galiba.
Hı hı.
Kusura bakmayın tekrardan ışık açısından dolayı. Benim telefonumda sıkıntı yarattı. Yaratıyordu hatta, yaratmaya da devam ediyor. Arkadaşlar telefonumda 10.000'den fazla fotoğraf var. <laughs> O yüzden <laughs> telefonum hiçbir şey kaydetmiyor. Videoları dönüştüremiyorum, düzenleyemiyorum, video çekemiyorum, hiçbir şey yapamıyorum. Video siliyorum, tekrar yerine çekiyorum. O da bugün disk alanı falan dolu falan değişik şeyler yazdı. Bir de telefon sıkıntısı çıktı. İşte onu da telefoncuya gideceğiz, bakalım soralım. Onu da o şekilde hallettireceğiz. Yiğitan'ı da gelir gelmez salona koyduk. Bu setiyle birlikte.
Yerine iyileşti.
Yerine yerleşti minnoş.
Öyle işte, birazcık da sen konuş Kazımcan. Hep ben konuşuyorum.
Oh, sen çok güzel anlatıyorsun hatun.
<laughs> Öyle vallahi.
Kalkalım mı?
Kalkalım. O zaman arkadaşlar videomuzun devamında görüşürüz inşallah.
Hı?
<laughs> Evet, şu şekilde arkadaşlar Yiğithan'ın kıyafetlerini de alalım dedik gelmişken. Şu şekilde geceli, pandalı gecelik takımı.
Pandalı gecelik. Bunun kadife pantolonu da var daha.
<laughs> Minnoşum benim.
Bu oduncu gömleği mi oluyor bu da?
Hı hı.
Bu da çok güzelmiş bak. Yakışır yiğidime.
Şu şekilde sivitleri. Allah'ım. Evet, tekrardan selam vereyim. Çekimimi yapmaya devam edeyim. Arkadaşlar Aksaray'dayken Yiğithan'a aldığımız kıyafetleri size göstermeye çalıştım. Ama gösteremedim çünkü kendi telefonum şarj sıkıntısı çıktı. Ondan sonra bir de galerisi dolu olduğu için videoyu kaydetmedi. O yüzden güzel bir çekim yapamamıştım. Detaylı bir şekilde gösteremediydim. Burada tekrardan size göstereyim dedim. İlk önce şunu göstereyim. Şu şekilde şöyle bir ateş ölçeri almıştık. Yiğithan hasta olduğu için arkadaşlar bu Aksaray'daki evimizdeydi. Dedim gitmişken bunu da getirelim gelelim. Bugün Yiğithan'ı doktora götürdük aynı zamanda. Doktor ciğerlerinde bir sıkıntı olmadığını, sadece birazcık üşüttüğünü söyledi. İlaçlarını kullanmaya devam et. En kısa zamanda toparlar inşallah kendini dedi. İlaçlarını da almıştık zaten. Bugün Gülayş'taki doktorla yazdığı ilaçlar aynı olduğu için eczacı tekrardan vermedi. Daha yeni almışsınız dedi. Kıyafetleri de size şöyle göstereyim.
Göstermiyor mu?
Kazımcan göstermişti ama arkadaşlar alelacele hızlı hızlı geçiştire geçiştire gösterdiydi. Ben size şöyle detaylı bir şekilde göstereyim. Şöyle bir takım almıştık. Minnoş'a böyle bir takım aldık. Şu şekilde bir sivit, sade beyaz. Şu şekilde Defacto'dan almıştım arkadaşlar. Bunu oduncu gömleği aldım. En sevdiğim, çocuklar da çok seviyorum. Yiğithan'a da inşallah güzel güzel günlerde giymek nasip olur. Bir de böyle bir şey var. Bunu da arkadaşım hediye olarak getirmişti. Bu da bu şekilde. Bunu da çok beğeniyorum. İnşallah güzel günlerde giydirmek nasip olur. Bir tane de pijama takımı almıştım. Pijama takımını giydirdim üzerine. Onunla yatırdım. Bunlar arkadaşlar zaten hepsini yıkamıştım. Ütüleyip kaldırmıştım yerine. Şu şekilde bir tane daha oduncu gömleğimiz var. Ben bu tarz şeyleri, kıyafetleri giydirmeyi çok seviyorum. Diyorum inşallah güzel günlerde giymek nasip olur. Başka?
Ve en sevdiğim Allah'ım çok güzel. Bunun altına da arkadaşlar beyaz Converse ve altına beyaz sivit almıştım. Yani beyaz sivit tarzı body. Onunla birlikte giydireceğim inşallah. Fotoğraf çekimi yapmayı düşünüyorum Yiğithan. 5 gün sonra, size göre 4 gün sonra tam 4 aylık olmuş olacak. İnşallah Allah nasip ederse 4 aylık çekimini yapacağım bununla. Yani bu kıyafetini giydirmeyi düşünüyorum. Şu şekilde bunu da kaldırayım. Bu da böyle sade bir kazak almıştım arkadaşlar. Çok beğenerek aldım bunu da. Bunun altında siyah eşofman da vardı ama siyah eşofmanı nereye çıkarttım hatırlamıyorum. Başka? Bir de daha öncesinden arkadaşlar annem şu şekilde bardak hediye almıştı bana. Dedim aynısından bir set de ben alayım. İkisi 12'li şekilde takım olsun. Şu şekilde bardak aldım. Bunları da göstereyim size. Yasemin annem hediye almıştı aynısından. Altılı set olarak bir de ben aldım. Şöyle size göstereyim. Siz de umarım beğenirsiniz. Ben çok beğendim yani. Çok şık olduğunu düşünüyorum. İnşallah güle güle güzel günlerde kullanmak nasip olur. Bunları da yerine tekrardan kaldırayım. Kazımcan da yanımda arkadaşlar ama her zamanki gibi konuşmaya tabii ki de utanıyor. <laughs>
Ne olsun, bu sefer de böyle çeker oturun. Yarın da beraber çekelim.
Bu seferlik de aynen ben yalnız çekeyim. Bir dahaki videomuzda Kazımcan'la birlikte olsun. Size de böyle detaylı bir şekilde göstermiş olayım arkadaşlar kıyafetleri. Diyorum ya Aksaray'da göstermiştim ama böyle alelacele hemen hızlıca gösterip çekilmiştik. Burada yakından göstereyim dedim bir de. Bunu da daha önce kullananlar, deneyenler var mı bilmiyorum ama umarım güzeldir. Bunu da deneyeceğim. Öyle işte arkadaşlar. Bir de yatmadan önce dedik Kazımcan'la biraz sohbet edelim. Bir de kahve yapalım. Kahve içelim. Şunları yerine kaldırayım hemen. O zaman ben videomu burada durdurayım arkadaşlar. Videomuzun devamında görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar şu şekilde kahvemi de yaptım ben. Ben çekerim Kazımcan, sen otur tamam. Kazımcan'ı çağırdıydım. Gel video çek diye. Bir yandan kahve yap, bir yandan video çekemedim. O da gelene kadar kahve oldu. Dedim ben çekeyim. Şu şekilde.
Kahvemizi yaptım. Evet arkadaşlar, kahvemizi içelim o zaman biz. Sohbetimizi edelim. Size de burada bir kapanış yapayım. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bol bol yorum yapar, like atarsanız sevinirim. Hoşça kalın.